Günaydın. Elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Az önce arkadaşım aradı, selam Sude. <laughs> İstediğim saatlerde alarm kurarak kalkamadığım için erken kalkan arkadaşlarıma rica ediyorum beni uyandırmaları için. En basitinden bugüne üç tane alarm kurmuştum. yediyi on geçe, sekizi on geçe, dokuzu on geçe. Şu anda saat on buçuğa geliyor ve ben yaklaşık on dakika önce falan uyandım. Yani ne diyebilirim ki? Ne kullandığımı göstermeli miyim? Ben yüzümü yıkadığımda hep şöyle bir gül suyu kullanıyorum. yüzde yüz gül suyu, saf gül suyu ama öyle olması lazım. Yüz için, yemek için falan her şey için kullanılan bir şey bu. Bir de bunu kullanıyorum. Ee, bu kargoda kırılmıştı kapağı, bantladım o yüzden. Aloe vera jeli. <laughs> Bu aloe vera jeli de cildimin daha yumuşak, daha pürüzsüz ve daha iyi olması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani çok şey demek bu da. İlk sürdüğünüzde böyle yapışkan bir his bırakıyor. Ama sonra böyle cennet. Bunun bende şey vardı, göstereyim, duruyor hala var galiba. Dibinde asla ulaşamadığım kadar şu kadar kaldı. Bunu annem kullanıyor daha çok. Ben bunu daha çok seviyorum. Bu çünkü biraz daha böyle yani fabrika işi gibi belli yani. Ama bu sanki gerçekten aloe vera jelini böyle bocalıyorsunuz suratınıza. Bayağı güzel bir şey. Bir de e, otuz beş lira yazıyor şu an ama indirimde falan yirmi beş liraya, yirmi liraya falan düşüyor ve bayağı büyük bir kutusu var, zaten bitmiyor, öyle söyleyeyim. Şimdi yemek yemem lazım ama, ama önce kahve. Aa, ben şey almıştım bundan. Bunu yiyeyim ben. Bence de bunu yiyeyim. Tırnaklarım çok kötü ya. Renkli saçın tek kötü yanı sanırım bu her yere bulaşması. Her yere bulaşması, kıyafetlerime hiç bulaşmadı daha ama ojelerimi mahvediyor. Kahve. Kahve. Dün kamera fiyatlarına baktım ve e, hiçbir alma girişiminde bulunmadan dert sahibi oldum. E, kamera piyasasından benim hiç haberim yokmuş. <laughs> Onu anladım. Yani keşke de bilmeseydim. Bilmemek mutluluktur diye boşuna demiyorlar işte. Bir aydır video atmıyorum. Bir aya da geçmiş olabilir. Neden? Şimdi seksen beş koyayım. seksen beş seksen beş abone eksi aile, arkadaşlar ve akrabalar şeklinde bir işlem yaparsak Ee, sonuçta bir şey kalıyor mu bilmiyorum ki umarım kalıyordur. Yani çünkü ben e, şu anda hayatımda aktif olarak seksen beş kişiyle görüşmüyorum. Yani bu da şurada bir üç beş bir sonucun olduğunu gösterir. Bu açıklama o üç beş kişi için. Çünkü burası olaya hakim. Öncelikle e, <laughs> video fikri bulamadım. Videoyu çekmek çok istedim. E, çünkü bilmiyorum, çok eğleniyorum burada. Ama video fikri bulamadım. Bir. Video fikri bulsam zaman bulamadım. Çünkü okul açıldı. Okul açılalı da bir ay oluyor yaklaşık. Ben ikinci sınıfım bu sene. Ee, ve okulda toplam yarım dönem geçirdim. <laughs> Öyle bir ikinci sınıf. Ben P D R okuyorum bu arada. Bu bilgiye sahip olmayan var mı bilmiyorum. Fırlatıverdim o bilgiyi de. Birinci sınıfın birinci döneminde her şey yüz yüzeydi. Hiçbir sıkıntı yok. Birinci sınıfın ikinci dönemine geçtiğimizde sadece bir ay ya gittik ya gitmedik okula, sonra korona yüzünden herkes evlere dağıldı biliyorsunuz. Ee, bu okulların kapanma ve uzaktan eğitime geçiş kararı bir tek biz öğrencileri dumura uğratmamış anladığım kadarıyla. Dumura uğrattığı diğer güruh üniversiteler. Üniversitemiz birinci sınıfın ikinci döneminde bu uzaktan eğitimi çok da etkili yürütemedi. Ama ikinci sınıfın ikinci döneminde gayet dolu dolu bir programla geldiler bize. Sınıfın ikinci dönemi gibi olacağını düşünmüyorduk hiçbirimiz, bütün arkadaşlarım. Ama yine de diyorlar ki hani o kadar da zorlamazlar herhalde. O kadar da zorladılar. Yani derslere katılım zorunluluğu getirildi. Ödevler verildi. Daha böyle dönem sonu ödevimiz falan şimdiden verildi. Öyle söyleyeyim. Bazı hocalar vize mi yapsam yoksa ödev mi versem gibi şeylerin arasında kaldılar. Hala net bir şey yok. Bazıları hem vize hem ödev vermeyi tercih etti. Bu da bir seçim tabii. Mesela şöyle bir ödevimiz var. Grup ödevi. Bir hafta hoca anlatıyor, bir hafta işte oluşturduğumuz grup anlatıyor. Hoca öyle bir dağılım yapmış ki bir döneme kapsayacak şekilde her konuya ikişer hafta ayırmış ve her hafta değil, iki haftada bir o grup o haftanın konusunu sunuyor ve ön hazırlıkları var, adımlar var, işte rapor sunuyoruz. Ve ödev doğal olarak bitmiyor. Sürekli olarak kendini yeniliyor. Mesela e, biz çarşamba günü bu ödevi sunduk. Dün raporu hocaya yolladık. Aslında ödev bitti. Ama işte nereden baktığınıza bağlı. Aslında ödev başlamadı. Yenisi verilecek çünkü. İki hafta sonra da mesela vizeler başlayacak. Neyse, konu dağıldı. Video çekimime nedenlerimi listeliyordum. Video fikri bulamamıştım. Okul çok ağır geldi. Sonra okulun ağır geldiği arada daha da bir video çekesim geldi. Çünkü öyle olur ya, hani başka bir iş yapmanız gerekiyordur ama diğer yer daha cazip gelir hep. O oldu. İki tane video fikri buldum. Birisi için zihinsel, birisi için ise fiziksel olarak hazır hissetmem gerekiyordu. İkisi için de hazır gibiydim aslında. Dün hatta birini çekecektim. Ama dün Birdenbire çok e, kötü hissettim. Yani kötü hissettim derken hasta oluyorum sandım. Dün sabah uyandım ve bir baş ağrısıyla uyandım zaten. Yeni uyandığım için bu kadar ağrıyordur başım. Ben bir yürüyüşe çıkayım. Hem kafam da birazcık açılsın falan. Sonra çıktım ama sonra eve geldim ve böyle başımın ağrısı katlanarak artmaya devam etti. Sonra dedim ki bari yatayım bir şeyler izleyeyim. Hem vicdan azabı falan da çekmem. Çünkü zaten başım ağrıyor. Zaten kötüyüm şu anda. Zaten hiçbir şey yapamam başka. Yattım. Bilgisayarı aldım. İzleyemedim de. Nasıl bir şey bilmiyorum. Kardeşime dedim ki al bu bilgisayarı. Al bu telefonu. Ben birazcık yatayım. Sonra yavaş yavaş böyle azalmaya başladı o ağrı. Bugünse daha iyiyim. Yani dün annem korona olma ihtimalimden bile şüphelenmişti ama şu anda bir sıkıntı yok. Bir yerim ağrımıyor. İyiyim. Ben de o videoları çekemeyince, fiziksel ve zihinsel olarak hazır olmam gereken videoları çekemeyince dedim ki bari böyle bir video çekeyim. Bu da bir vlog. Günlük galiba bir vlog. Ben öyle olmasını umut ediyorum. Bunu çekiyorum ben de. Ee, işlemin sonunda artık kaç kişi kaldıysa veya bilmiyorum kaldı mı. Ee, bu şekilde bir aydır bunlar oluyor. Buradaki kişilere de bir açıklama mahiyetinde, mahiyetinde açıklama şeklinde olsun. Birkaç saattir sanırım hiçbir şey çekmedim. Sanırım değil öyle yani çekmedim. Ne yaptım o saatler içerisinde? Diş doktoruma gittim. Ee, normal insanlarda şu şekilde durması gereken dişler bende birazcık daha bu şekilde, yani içine kapanık <laughs> durdukları için e, aparey tedavisi görüyorum bir süredir. Apareyimin değişmesi gerekiyordu, onun için gittim. Şöyle bir şey var, ben diş doktorundan bayağı korkuyorum. Ee, genelde de dişle ilgili sıkıntılarım son raddeye ulaşmadan da gitmiyorum. Korkum yüzünden yine. Hiç hiç araştırıp etmeden gittiğim için de e, sanıyordum ki işte sıkıntılı bölgede bir tel takılacak, iki üç ay sonra çıkacak falan, kafamda bu şekilde yarattım ve kurdum. E, sonra öğrendim ki üç yıl <laughs> o teli takmam gerekiyormuş. Bu tedavi için maksimum yirmi günde bir gitmem gereken bir yer haline geldi orası. O yüzden biraz biraz alışmaya başladım aslında. Bu üç yıl belki sadece dişlerimi düzeltmeme değil, bir korkumu da yenmeme yardımcı olabilir. Belki. Sabah size P D R'de okuduğum bilgisini fırlatmıştım hatırlıyorsunuz ki. Şimdi başka bir bilgi fırlatıyorum. Benim bir fan hesabım var arkadaşlar. Çok sevdiğim bir admin kişi tarafından açıldı bu fan hesabı. Yani admin kişi gizemli olmayı mı tercih eder, söylenmeyi mi bilemiyorum. O yüzden e, şu anda ismini vermek istemiyorum.
Ona mavi kalpler yolluyorum <laughs> sadece. Yani diyor ki takip etsinler, gelsinler. Hiç pişman olmazlar. Çok şey kaçırırlar eğer takip etmezlerse diyor. Öyle diyor. Tam olarak şuraya e, Instagram hesabının ismini koyarım. Hmm, üşenenler olabilir. Sizi çok iyi anlayabilirim. Aratmaya üşenebilirsiniz. O yüzden hemen alttaki açıklamalar kısmına da e, fan hesabının linkini bırakıyor olacağım. E, takip edin. Şimdi birazcık dizi izleyeceğim. Hmm. Akşam dersim vardı, o iptal olmuş, onu öğrendim az önce. Community izleyeceğim birazcık. Aa, son, son zamanlarda izlediğim dizilerden bahsedeyim. Şimdi <laughs> başlıyorum, heyecanlandım. Brooklyn Nine-Nine'da güncele geldim tamamen. Yani güzel dizi ama bilmiyorum, son sezonlarda bence birazcık bozdu. İzleyeceğim onu. Yani kötü olsa da izlerim muhtemelen. Ama yani ilk sezonlarının yerini tutmadı asla. Son izlediğim iki sezon özellikle ilk sezonların yerini tutmuyor. Brooklyn Nine-Nine'ı bitirdikten sonra dedim ki en fazla iki diziyi aynı anda izleyeyim. Hani üçüncüyü sokmayayım araya. Çünkü benim kafam karışıyor o kadar <laughs> farklı şeyler izledikçe. Bir de zaten zamanım yoktu. Okul başladı çünkü. Ee, o iki dizi de şeydi, Community ve Boys. Boys'a kardeşimle başladık. Bir dizi bizi öyle bir içine çekti ki yani Community'yi bayağı hiç izlemedim Boys izlediğim süreç içinde. Aşırı iyi bir dizi. Çok güzel bir dizi. Gidin açın izleyin. Zaten iki sezon çabucak da bitirirsiniz. Ve e, iki bin yirmi birde yeni bölümü bekleyenler kervanına katılırsınız. Boys bitti. Upload'a başladık. Buna yine kardeşimle başladık. Bir bölümü kaldı onun da sezon finali için. Yani bilmiyorum. Upload beni çok da tatmin etmedi. Boys'tan sonra başladığım bir dizi olduğu için Boys'un yerini asla tutmadı. Ee, Boys dizi eşiğimi kardeşimin de aynı şekilde öyle bir arşa çıkardı ki yani bilmiyorum, Upload asla tatmin etmedi. Önce izleseydim kesinlikle daha farklı şeyler düşünüyor olurdum. Ha bir de Upload'un başrolündeki kıza çok ısınamadım. Belki onun da etkisi vardır. Böyle çok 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 hoşlanmamamda. Konusu çok güzel. Gerçekten güzel bir dizi bu arada. Ama sadece e, zamanlama şeyini yanlış yaptık yani. Ama izleyeceğim. Yani yeni sezonu falan da izleyeceğim onun da. Ben birazcık dizi izleyeyim gidip. Selam. Ee, videonun şimdiye kadar olan kısmını editledim az önce. Ee, video editlemeyi aşırı özlemişim. Terapi gibi. <laughs> Upload'da az önce güncele geldik. Ve pek tatmin olmadık. Bilmiyorum, bence her şeyin sorumlusu e, Boys ve Upload'un başrolündeki kız. Çünkü daha da sinir olacağım şeyler yaptı. Bu saatten sonra da pek değişik bir şey yapmam. Tıpkı bütün gün yaptığım gibi.
Videoyu düzenleyeceğim şimdi muhtemelen. Sonra da videoyu yüklemeye koyarım. Yarın da belki kanala koyarım, bilmiyorum. Videomu izlediğiniz için ve bir günüme benimle eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.